Allah sabır ver ya Rabbim.
Anneciğim öyle ölmem, kafama atman lazım.
Bak Allah sana senin gibi evlat versin, tamam mı?
Bir düşünüyorum, sesli düşünüyorum şu anda. Ne yaptım? Hiçbir şey.
Ben bıktım, mecalim kalmadı artık.
Aa, katarsis.
Oğlum yazık değil mi bu kadına?
Ben oturmuşum kendime.
Kalk çabuk özür dile annenden.
Ne yaptım?
Kalk bak, kadını alıyor, benim canımı sıkmayın bak.
Tamam babacığım, dileyeceğim de ne yaptım ben?
Faydandan çok zararım var zaten.
Yahu ne yaptım?
Bana bir daha bağır hadi.
Affedersiniz. Annem acaba neden bu kadar üzüldü? Sorabilir miyim?
Annen sana dün demiş ki makinedeki çamaşırları al, çamaşırlığa as, sabaha kadar kurusun.
Evet.
Yaptın mı?
Hayır.
Neden?
Unuttum.
Aferin.
Ama ben iyi oldu öğrendiğim bunu çünkü böyle bir tepki alınca, tabii büyük bir tepki alınca annemi gasp ettiğimi falan zannettim bir an.
Doğru konuş bak.
Ama bak babacığım, bak geliyor buraya, tamam mı? İçini döküyor, böyle bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler söylüyor, tamam mı? Sonrasında sakinleştikten sonra mutfağa gidiyor. Kuruyor kendini, kuruyor, kuruyor, kuruyor. Geliyor bir daha, bu kısır döngü yani.
O senin annen bak.
Ben kendimi yüksek müsaadenizle evlatlık veriyorum. Tamam tamam, yok şaka şaka.